Gel beraber şimdi buraya gel. Benden gel. Gel sen de gel. Sen de gel. Ne yapıyoruz? Herhangi bir Gel. Gel. Basın gene çık. Gel. Tamam. Gel. Gel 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 gel. Bugün hem otizmli vatandaşlarımızın kendileri ve aileleri için hem de bizler için farklı bir gün. Bazı günler vardır. O günler vesilesiyle konunun önemi daha güzel anlaşılır ve anlatılmasına sebep olur. Aslında bugünü böyle değerlendirmek istiyoruz. Bu işin önemine dikkat çekmek, ailelerimizin yalnız olmadığını, otizmli vatandaşlarımızın yalnız olmadığını herkese ve tabii ki öncelikle kendilerine ilan etmek üzere bu çalışmayı gerçekleştiriyoruz. Hazır mıyız? Hadi bakalım. Hadi bak, görüyor musun? Nasıl gittiler?